Önceden mi tanıyorsun Karaeski'yi?
Kenan anlatmadı mı?
Kenan Birkan. Bir şey anlatacak. Yapıyor mu öyle şeyler?
Karına yapıyor gibi öyle şeyler.
Kenan'ın derdi hep Ramiz miydi?
Hep. Öyle hemen indiremezsin öyle adamları. İnce ince çalıştık. Her şeyini bilirim o adinin.
Şimdi? Şimdi hemen indiremez misin?
Niye işi gücü bırakıp sokağa indik Cengiz? Yılanın kafasını daha kaldırmadan koparacaksın.
Dayı, sen bilirsin. Bu Eğir. Nedir zayıf noktası?
Zayıf noktası karşı konulunca sinirlenir, acele eder.
Yani?
Yani, yani benim zayıf noktası <laughs> benim.
Peki Tefo.
Geri dönüyoruz.
Allah kahretsin! Oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Kimse yok burada.
Dalga geçiyor ihtiyar. Mesaj gönderiyor. Neresi burası biliyor musun?
Toplantı yeri.
Sana o adi hakkında her şeyi bilirim dedim ya. O da bildiğimi biliyor. yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş üçte Hayratlı Sait isimli İstanbul'un en büyük babası Luna Park'ın birinde öldürüldü. yirmi bir Kasım'da polis şüpheli Ramiz Karaeski'yi tam bu hanın önünden aldı.
Önemi ne o günün?
Dayı bu şehrin başına o gün geçti.
Hadi çocuk. Araba bekliyor.
Antep güzel mi?
Uzak. Mühim olan da o.
Ne zaman döneceğim ben peki geri?
Meselesi olsun alacağım ben seni.
Abi, bari Selma'ya veda etseydim.
Vakit yok Kenan. Polis ikimizin de peşinde. Adam öldürdün. Yakalarlarsa ne yaparlar biliyor musun? İpe dizerler ipe. Sonra ben bile kurtaramam seni.
Kitaplarım sana emanet. Her gün arayacağım. Selma'ya öyle söyle. Beklesin beni, olur mu?
Hadi çocuk, beni de yakalatacaksın.
Yaz diyeceğim ama yazmazsın.
Oradakiler ne derse yap. Kafana göre iş yapma.
Arada bir arama olur mu?
Yalnız sokağa çıkma. Hele gece hiç.
Gerçi ararım ben seni.
Bilmediğin yerlere gitme. Tanımadığın adamla konuşma. Kafan hep önde yürü.
Zaten gelirim birkaç aya, değil mi?
Bir daha ala istiyorsan Kenan. Tamam, uzun etme. Allah'a emanet.
Kenan!
Selma!
Gidiyordun. Veda etmeyecektin.
Selma polis!
Cehennemin dibine git.
Vakit yok Kenan!
Ya dursana sen.
O kadar peşimden koştun. Almadığın hediye, yapmadığın numara kalmadı. Şimdi de kalkıp gidiyorsun. Defol git.
Ya bir dinle.
Kandırdın beni, yarı yolda bıraktın.
Dur! Ben istiyor muyum seni bırakmak? Nasıl içim yanıyor biliyor musun sen?
Yalancısın. Ben sana inandım.
Ne dedim ki?
Aşığım dedin.
Öyleyim.
Yalan. Gidiyorsun işte, gitmiyor musun?
Çok hoyratsın Selma. Nasıl aşık olduğumu biliyorsun sana. Nasıl üzüldüğümü de. Elimde olsa gitmeyeceğimi de. Sen bana acı çektirmek için yapıyorsun. İyice sökülsün ki kalbim yerinden. İyice yer etti mi? Seni düşünmekten nefes alamayayım. Ondan yapıyorsun. Böyle gitmemi istiyorsan, için el veriyorsa tamam. Ne yapalım? Allah'a ısmarladık.
Kenan.
Alın şunu. Koklaşmanız bittiyse geç. İkimiz de koklayacaklar yoksa hapiste.
Her gece arayacağım. Unutma. on ikide. Abi. Selman sana emanet.
Ramiz Karaeski, bizimle geliyorsun.